Merhaba, ben gayrimenkul danışmanı Basri Çınar. Bu videoda arsa satın alırken dikkat edilmesi gereken konuları 5 başlık altında sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arsayı yatırım amaçlı mı yoksa hemen yapılaşma amaçlı mı aldığınızı belirlemelisiniz. Arsayı yatırım amaçlı alıyorsanız değer kazanması için belli bir süre geçmesi gerektiğini bilmelisiniz. Yine yatırım amacıyla arsa almak istiyorsanız belirlediğiniz bölgenin gelişim aksında olduğuna özellikle dikkat etmelisiniz. Almayı düşündüğünüz arsanın üzerine hemen yapı inşa edecekseniz belirteceğim hususlar sizler için oldukça önemlidir. Dikkat edilmesi gereken konulardan birincisi tapu kaydının incelenmesidir. Arsanın üzerinde herhangi bir şerh, beyan, ipotek var mı? Bu mutlaka sorgulanmalıdır. Eğer arsanın üzerinde herhangi bir haciz veya ipotek varsa bunlar çözülmeden, kaldırılmadan tapu devir alınmamalıdır. Eğer hacizli veya ipotekli bir tapu devralınıyorsa bunun riskini yeni sahibi üstlenmiş olur. Yine tapu kaydından arsanın hisseli mi yoksa tamamının bir kişiye mi ait olduğunu teyit etmelisiniz. Hisseli bir arsayı almaya karar verdiyseniz diğer hissedarların ön alım haklarından vazgeçtikleri konusunda noter beyanlarını almanız yararınıza olacaktır. Dikkat edilmesi gereken konulardan ikincisi arsayı mutlaka yerinde görmelisiniz. Arsanın tapu kaydında belirtilen konum bilgilerini ücretsiz olarak kullanıma sunulan parsel sorgu uygulamasından teyit etmelisiniz. Arsanın eğim durumu, kot farkları ve benzeri gibi durumların gözlemlenmesi için arsayı bizzat yerinde incelemelisiniz. Ayrıca bizzat yerinde inceleyeceğiniz arsanın üzerinde herhangi bir kaçak yapılaşmanın olup olmadığını veya varsa komşu yapılaşmalardan arsaya herhangi bir tecavüzün olup olmadığını lisanslı harita kadastro bürolarından teyit ettirmelisiniz. Üçüncüsü, arsanın imar durumunu mutlaka öğrenmelisiniz. Arsa alırken dikkat edilecekler arasında en önemli noktalardan birisi imar durumunun kontrol edilmesidir. İmar durumunu kontrol etmek için ilgili belediye veya il özel idaresine gitmeniz gerekir. Tapuda arsa niteliğinde geçse bile imar planına sahip olmayan veya yapılaşmaya uygun olmayan arsalarla karşılaşmak mümkündür. İlgili kurumdan arsanın net metrekaresi, varsa yola terk durumları, taks, kaks gibi yapılaşma katsayıları, kaç kata kadar müsaadeli olduğu, yola olan cephe ve derinlik şartlarını sağlayıp sağlamadığı gibi konularda mutlaka bilgi sahibi olmalısınız. Bu konularda kafanız karışıyorsa profesyonel bir emlak danışmanına başvurmak yararınıza olacaktır.
Dikkat edilmesi gereken konulardan dördüncüsü para transferi konusudur. Alıcı kişi para transferini doğrudan tapu sahibine gerçekleştirmelidir. Para transferi üçüncü kişilere yapılmamalıdır. Üçüncü kişilere yapılacak olan para transferleri hukuki anlamda risk taşımaktadır. Para transfer edilirken açıklama kısmına mutlaka ilgili arsanın alış bedelidir şeklinde not düşülmelidir. Ayrıca transfer öncesi bankacılık transfer limitleriniz kontrol edilmelidir. Eğer transfer limitleriniz düşükse bu güncellenmelidir. Beşincisi ilgili belediyeye beyan verilmesidir. Tapu müdürlüğünde işlem bittiğinde ilgili taşınmazın yeni sahibi taşınmazın bağlı olduğu belediyeye gidip ilgili serviste taşınmazı kendi üzerine aldığına dair beyan vermeyi unutmamalıdır. Aksi takdirde cezalı duruma düşebilir. Ve son olarak belirtmem gerekir ki arsa alım süreçlerinizde profesyonel bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmanız yararınıza olacaktır. İyi günler dilerim.